Bu kayıttaki konumuzda English Grammar adı altında, yani İngilizce dil bilgisi altında Sentence Structure'a bakacağız. Türkçesi cümle yapısı oluyor. İsminden de anlaşılacağı üzere biz İngilizce'de cümleleri nasıl oluştururuz, ögeleri nerelere koyarız, hangi öge önce gelmesi gerekiyor, hangi öge sonra gelmesi gerekiyor? Bu tarz soruların cevabını vermiş olacağız. Şimdi ilk olarak Türkçesine bakacak olursak biz Türkçe'de cümleleri nasıl kuruyoruz? Önce özne, sonrasında nesne, sonrasında fiil ya da yüklem şeklinde oluşturuyoruz. Yani bizim fiilimiz en sona geliyor. Ama İngilizce'de bu yapı biraz farklılaşmış oluyor. Genel olarak bir yapı oluşturmak gerekirse subject, özne diyeceğiz buna, artı. Daha sonrasında verb'imiz gelecek. Buna da fiil diyeceğiz. Daha sonrasında da object, nesnemiz gelecek. Ve ardından da cümlenin geri kalan ifadeleri gelecek. Yani son fiilden sonra nesne de gelebilir. Farklı yer ifadeleri de gelebilir. Zaman ifadeleri de gelebilir. Yani cümleyi tamamlayan diğer ögeleri buraya yerleştirmiş olacağız. Ama bizim genel mantığımız subject, verb, object şeklinde olacak. Şimdi ilk olarak positive sentence. Hemen anlamını da parantez içinde verelim. Olumlu cümle. İlk olarak bakacağımız olumlu cümle. Hemen yapısını yazalım. Subject, verb ve object şeklinde olacak. Yukarıda bunların anlamlarını zaten vermiştim, yazmıştım. O yüzden tekrar bunların anlamlarını yazmayacağım. Sadece İngilizcelerini buraya yazmış olacağız. Yani özne, fiil, nesne şeklinde bir cümle yapımız olacak. Hemen örneğimizi verecek olursak. Şimdi örneklerde geniş zaman kullanacağım. Geniş zamanın fiil belirten cümleleriyle beraber örneklerimizi oluşturacağız. Şimdilik geniş zamanın yapısına çok takılmamıza gerek yok. Sadece cümleyi biz nasıl oluşturuyoruz onu görsek yeterli olur. Hemen örnek cümlemizi yazalım. Ali goes to the cinema every day ya da every week, fark etmez. Anlamını yazacak olursak Ali her hafta sinemaya gider. Şimdi burada baktığımız zaman Ali işi yapan kişi, bizim öznemiz. Go fiilimiz, goes to. Burada to sadece fiille kullanılan bir ifade. Nereye gittiğimizi belirtirken Ali goes to gider. The cinema. Nereye gider? Sinemaya gider. Ne zaman? Her hafta. Dediğim gibi yer ifadelerimiz, zaman ifadelerimiz, nesnelerimiz cümlenin sonuna gelecek. Ali öznemiz, goes to, go fiilimiz ve geri kalan ifadelerimiz şeklinde cümlemiz oluştu.
Şimdi olumsuz cümleye geçmeden önce burada öğrenmemiz gereken bir tane kelimemiz var. Bu da auxiliary verb, yani yardımcı fiilimiz. Şimdi bizim Türkçe'de cümleleri olumsuz yaparken Ali sinemaya gitmez şeklinde fiile eklediğimiz eklerle bu olumsuzluğu oluşturuyoruz. Ya da farklı şekillerde oluşturduğumuz zamanlarda oluyor ama biz örneğimiz üzerinden gidelim. Ama İngilizce'de cümleyi olumsuz ve soru haline getirebilmemiz için bizim kullanmamız gereken yeni bir sözcük var. Bu sözcüğümüze biz yardımcı fiil diyoruz. Auxiliary verb. Şimdi geniş zamandan örnek verdiğim için geniş zamandaki yardımcı fiilleri ben buraya yazayım. Do ve does kullanılıyor. Burada dediğim gibi yine neden bu kullanılıyor, nasıl bu kullanılıyor buna takılmaya gerek yok. Sadece bizim bilmemiz gereken bir yardımcı fiilimiz var ve bu yardımcı fiilimizi olumsuz cümle yapmak için kullanıyoruz. Ve aynı zamanda soru cümlesi yapmak için kullanıyoruz. Şimdi do does'ı özellikle yazdım çünkü örnek olarak kullanacağım yardımcı fiiller do ve does geniş zamanda. Hemen ilk örneğimizde bunu görelim. Şimdi olumsuz cümleye geçtiğimiz zaman hemen yapısını yazalım. Önce bir subject'imiz gelecek, öznemiz. Sonra buraya auxiliary verb'imiz gelecek. Yani yardımcı fiilimiz. Ardından not'ımız gelecek. Ardından fiilimiz gelecek ve object'imiz gelecek. Ya da dediğim gibi nesne de gelebilir. Zaman ifadesi, yer ifadesi de gelebilir. Cümlenin geri kalan ifadeleri gelecek. Ve noktamız gelecek. Şimdi hemen buraya örnek cümlemizi olumsuz bir şekilde yazalım. Ali does yardımcı fiilimiz not gelecek. Go to the cinema every week. Ali her hafta sinemaya gitmez şeklinde bir cümle oluşturduk. Ali burada öznemiz. Kurala baktığımız zaman olumsuz cümle oluşturmak için Ali ve fiilimizden önce bir yardımcı fiil kullanmamız gerekiyor ve bunu not'la, olumsuzluk ekiyle beraber kullanmamız gerekiyor. Ali does not go to the cinema every week. Ali her hafta sinemaya gitmez. Burada keza dediğimiz gibi the cinema sinema anlamına geliyor. Every her, week hafta, every week de her hafta. Şimdi hemen <clears throat> hızlı bir şekilde özetlememiz gerekirse <clears throat> Ingilizce dil bilgisi altında cümle yapısına baktık. Normalde ana cümle yapımız subject, verb, object şeklinde oluşuyor demiştik. Subject'imiz özne, verb'imiz fiil ve object'imiz nesne şeklinde oluyor. Ya da nesne bazen olmayabilir. Cümlenin yer belirten, zaman belirten ifadeleri de, yani cümlenin geri kalan ifadeleri fiilimizden sonra geliyor demiştik.
Olumlu cümle ve olumsuz cümleye baktık. Olumlu cümle yapımız ne demiştik? Subject, verb, object. Ali goes to the cinema every week. Ali her hafta sinemaya gider. Ali öznemiz, goes to fiilimiz, the cinema nereye gittiğimiz, every week ne zaman gittiğimiz şeklinde. Daha sonrasında olumsuz ve soru cümlesi oluşturmak için auxiliary verb'ler kullanıyoruz demiştik ve geniş zamanda bizim do ve does'ımız oluyor, yardımcı fiil. Ne için kullanıyoruz biz bu yardımcı fiilleri? Olumsuz cümle yapmak için kullanıyoruz. Soru cümlesi yapmak için kullanıyoruz. Hemen olumsuz cümleye geçtiğimizde de bunun açık örneğini görmüş bulunmaktayız. Subject, auxiliary verb, not, verb, object şeklinde ya da cümlenin geri kalan ifadeleri demiştik. Ali doesn't, does not, auxiliary verb'ümüz does, not ifadesi. Go to gitmek, the cinema, sinemaya, every week her hafta. Ali her hafta sinemaya gitmez şeklinde de olumsuz cümlemizi oluşturmuş olduk. Teşekkür ediyorum.